Elazığ'da bir iş yerinde tüp bomba gibi patladı. Olayda bir kişi çıkan dumandan etkilendi. Olay, Rızaiye Mahallesi Şereftan Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, sabah saatlerinde iş yerinde nedeni henüz bilinmeyen bir sebepten dolayı tüp patladı. Tüpün bomba gibi patlamasının ardından çıkan dumandan bir kişi etkilendi. İhbar üzerine olay yerine yüz on iki acil sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri çıkan yangını kontrol altına alırken, dumandan etkilenen kişi kontrol amaçlı ambulansta tedavisi yapıldı. Olay ile ilgili inceleme başlatıldı.